Nerede bu lanet olası zarf? Ay, vallahi kalpten gideceğim. Yok, benden geçmiş bu işler. Keriman cadısı olsa çay kahve demler gibi alırdı. Buradaymış. Yeliz,
Aliye teyze.
sen hani çıkıyordun?
Şimdi anlaşıldı senin bu gergin, telaşlı hallerin. Bir işler çevirdiğinin farkındaydım ama...
Siz yürüyorsunuz teyzeciğim.
Ah, ya öyle oldu. Mucize işte.
Değil mi ama? Ay bu da hicranın marifetlerinden biri olmasın?
Ne alakası var canım hicranla? Tedavi işe yaradı demek ki.
Ay diyorsunuz. Modern tıbbın aniden ortaya çıkan gücü işte. Öyle olsun. Hadi teyzeciğim, niye bekliyoruz ki burada? Hemen gidip bu müjdeli haberi herkese verelim.
Yeliz, bırak numara yapmayı. Kimsenin iyileştiğimi öğrenmemesi gerekiyor. Özellikle de Emre'nin.
Ay teyzeciğim, ne numarası ya? Hani yaşça benden büyük olmasanız kişi kendinden bilir işi diyeceğim ama.
Tamam tamam anladın her şeyi. Numara yapıyordum. Aslında yürüyebiliyordum.
Peki neden?
Ay neden olacak Yeliz? Çünkü eğer numara yapmasam bu konaktan içeri adımını bile atamazdın. Emre beni yalnız bırakma diye izin verdi burada kalmana. Şimdi yürüdüğümü öğrenirse kapının önüne koyar seni. Küçük hinlikler peşinde koşacağına büyük resmi gör.
Peki, tamam. Benim ufak bir sorum daha olacak size. Burada ne arıyorsunuz? Neden böyle bir risk aldınız?
Aliye teyzeciğim, cevap vermeyecek misiniz? Emre ve konaktaki kimse öğrenmesin yürüdüğümü diyorsunuz. Ama Emre'nin çalışma odasına kadar geliyorsunuz. Niye? Neden yaptınız böyle bir şeyi? Ya biri görseydi?
Raporlarımı arıyordum. Beni ele verecek bir şey var mı diye. Raporlarda kalıcı felç olmadığıma dair bir bilgi var mı diye bakıyorum. Hastanede doktoru para verip susturdum. Ama aksi bir şey varsa raporda Emre görmeden ortadan kaldırmam lazım.
Vallahi pes. Tebrik ederim. Benim sizden öğreneceğim çok şey var ya. Lütfen, lütfen ben elinizi öpeyim.
Kes saçmalamayı. Bütün bunları senin için. Bu konaktaki yerini garantilemek için yaptığımın farkındasındır umarım. Şimdi bana yardım etmek zorundasın.
Tamam. Tamam, size yardım edeceğim, söz veriyorum. Ama ilk önce buradan çıkmamız lazım bizim. Kimseye görünmeyelim, olur mu?
Hadi.
Bekleyin bir. Gel, gel, gel. Tamam, kimse yok. Hadi teyze, hadi çabuk yakalanmadan hadi. Aman Allah'ım.
Kimse görmedi değil mi?
Yok yok, merak etmeyin teyzeciğim, hiç kimse görmedi.
Yeliz, şimdi otur şuraya. Ne yapacağız, nasıl yapacağız, enine boyuna konuşalım. Kafana göre iş yapmanı istemiyorum.
Teyzeciğim bana biraz izin verin. Benim halletmem gereken bir iş vardı.
Yeliz, ne dedim ben şimdi? Ne bu gizli saklı iş çevirme hevesin? Daha şimdi sordum cevap vermedin. Ne işiymiş bu?
Teyzeciğim, dönünce konuşuruz. Şimdi çıkmam lazım. Dur ama burada, olur mu? Çıkma, kıpırdama bir yere.
Emre'ye yakalanmayayım derken en tehlikelisine verdin sırrını. Aferin sana Aliye. Hemen de anladı numara yaptığımı. Bu kız şeytanın teki. Ah Feryal, ah. Kendin büyütmedin ama aynı sen bu kız. İnşallah senin gibi o da eline yüzüne bulaştırmaz her şeyi. Pisliğinizi temizlemek bana düşüyor sonra arkanızdan. Kesin DNA raporu ile ilgili bir işler çevirmenin peşinde. Of. Hicran'ın bebeğinin kim olduğunu bulup aklı sıra konaktan gönderecek. Ah. Bir bilse Hicran'ın kızının kim olduğunu bulursa konaktan giden asıl biz olacağız. Ne yapacağım ben? Nasıl engel olacağım böyle yatarak bu kıza? Kim yardım edebilir bana acaba?
Açıkçası görüşmek istediğinde böyle bir şey isteyeceğini düşünmemiştim.
Haklısın. Ama sen benim için çok değerlisin Ferit. Seni kendime çok yakın hissettiğim için sana geldim. Hatta bazen Emre'den bile yakın hissediyorum. Ama sen diyorum ya haklısın, ben hata yaptım, sana gelmemeliydim hiç.
Yo yo, beni yanlış anladın.
Ben senden başka kimseye güvenemem Ferit. Ama eğer sen yapamam dersen
Lütfen. Ya o ilk verdiğim tepki şaşkınlıktandı. Takılma. Sen yeter ki iste. Halledeceğim.
sana güvenebileceğimi biliyordum. Teşekkür ederim. Neler oluyor?
Yeliz şu an hiç sırası değil.
Bence tam sırası Emre. Bir açıklama bekliyorum senden.
Yeliz, rica ederim bak.
Hicran Hanım.
Emre bir şey söylemeyecek misin? Cevap vermeyecek misin ya?
Hicran Hanım'la alakalı özel bir konu Yeliz, tamam mı?
Özel olduğu çok belli canım. Böyle kuytu köşelerde sarmaş dolaş olduğunuza göre.
Ne diyorsun Yeliz sen? Ne ima ediyorsun? Neyse ne bak, bunu konuşmanın ne yeri ne de zamanı, tamam mı? Seninle tartışmak istemiyorum. Zaten her şey yeteri kadar zor.
Emre bak ben hiçbir şey anlamıyorum. Hicran Hanım'ın özel meseleleri seni neden bu kadar çok ilgilendiriyor? Hele ki daha henüz Soner meselesini yaşamışken. Hicran Hanım sadece bir çalışan. Sen niye bu kadar içselleştiriyorsun?
Evet, sadece bir çalışan. Benim bu hayattaki en kıymetli varlığıma sahip çıkıyor. Tamam mı? Meleğin ona ne kadar düşkün olduğunu görmüyor musun? Hicran Hanım'ı etkileyen her şey bizi de etkiler.
Çok ironik. Sen beni çalışanların hayatlarına karışıyorum diye defalarca uyardın Emre. Ama şimdi kendin daha çok müdahale ediyorsun.
Yeliz bak, seninle gerçekten ben bu konuyu tartışmak istemiyorum, tamam mı?
Bir şey dönüyor. Bir şey var ama benim bulmam lazım. Hadi Yeliz. Hemen bul. Ne oluyor ya?
Hoş geldin Yeliz. Neyin var? Hayırdır, yine yüzün sirke satıyor.
Ay rica ediyorum benimle uğraşmayın teyze. Moralim çok bozuk.
Ne oluyor?
Pardon. Bizim hicrandan başka konumuz mu var? Az önce Emre ile Hicran'ı bahçede gördüm. Baş başalardı. Bayağı da sıkı fıkı görünüyorlardı.
Nasıl yani?
Ay söylüyorum ya teyze. Sıkı fıkılardı. Sarılmışlardı. İşin tuhaf kısmı ellerinde bir de kağıt vardı.
Kağıt mı? Neyle ilgiliymiş?
Bilmem. Daha sonra Emre'yi yalnız gördüğümde sordum. Özel meseleymiş. Hicran Hanım'la ilgili.
Teyzeciğim, siz biliyor musunuz ne olduğunu?
Nereden bileyim ben? Yataktan çıktığın mı var Yeliz? Hiç öyle bakma Yeliz. Sen bu konakta kalabil diye ben böyle yatalak numarası yapıyorum. Bana bak Yeliz. Sakın üstüne vazife olmayan işlere karışma. Kovulmamıza neden olursun. Bizi kimse kurtaramaz. Ortalık duruluncaya kadar görme, duyma, bilme.
Demek öyle. Bu kadar kolay değil Ali Hanım. Beni kandırıp başından atabileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Er ya da geç çözeceğim bu meseleyi. Bu iş böyle kalmayacak. Ferit? Hoş geldin. Ben uğradığını hiç duymadım senin.
Emre ile halletmem gereken işler vardı.
Benimle de halletmen gereken işler var Ferit. Unuttun mu yoksa?
Unutmadım. Sana söz verdim. Biliyorsun. Konu sen olunca her koşulda tutarım sözümü.
Söyle o zaman. Durum nedir? Buldun mu Soner'i?
Henüz bulamadım ama çalışıyorum. Sen merak etme Yeliz. Eli kulağında. Bugün yarın bulurum. Sana haber veririm.
Lütfen bul bana onu Ferit. Ne olur. Her şey buna bağlı. Senden tek isteğim bu. Lütfen.
Güven bana.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, Melek. Kimin için topladın onları?
Hicran ablam için.
Ben de anneannen için topladığını düşünmüştüm. Yazık. Çok üzüldüm şimdi. Melekciğim, anneanneni ziyaret etmeyi hiç düşünmedin mi? Kadın yukarıda, hasta yatıyor, yürüyemiyor. Yapayalnız ya bir başına. Acaba gidip onu bir ziyaret mi etse?
Tamam giderim ama ilk önce yiyeceğim.
Hayır. Hicran ablanı sonra gidersin. İlk önce anneannene gideceksin Melek. Şimdi anneannenin yanına çıkıp halini hatırını soracaksın. Sen kocaman kız oldun ya. Artık bunları kendin düşünmen gerekli. Hadi yürü bakalım. Hadi hadi.
Sen evlat acısının ne demek olduğunu biliyor musun Emre? Ha? O kadının neler hissettiğini tahmin edebiliyor musun?
Burak sesini kes.
Kesmeyeceğim. Sen bu acıyı bilmiyorsun Emre. Ve ömrün boyunca da umarım yaşamazsın. Hicran senin yüzünden iki kere evladını kaybetti ve bugün bir kere daha yitirdi evladını. Sen yaralı bir kadının hayallerini yok ettin Emre Aksoy.
Sen öyle lafını söyleyip söyleyip beni dinlemeden gidemezsin.
Duymak istediğim hiçbir şey yok. Sen var ya, sen egoistin tekisin ha. Hep bunun yüzünden oldu bunlar. Vicdan yok sende.
Yeter!
Baba!
Meleğim. Bir tanem. Sen bir şey mi diyecektin?
Aman! Ay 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 ay! Ay ay Keriman teyzesinin kuzusu. Ay benim meleğim, meleğim, meleğim. Sen ne kadar büyümüşsün böyle, kocaman olmuşsun. Ay maşallah maşallah.
Keriman anne senin salonda, bu evde ne işin var? Ne zaman geldin sen?
Kızım ben az önce geldim de şurada biraz soluklanayım dedim. Sizin sesinizi duyunca da geldim işte. Ay Emre Bey oğlum. Ay kusura bakmayın vallahi böyle damdan düşer gibi oldu ama.
Ne demek? Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hayırdır Keriman Hanım? Hangi rüzgar attı sizi buraya? Ne iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> Çok mutlu olduk gerçekten. Hoş geldiniz. Ben çok uzun zamandır görmüyorum ya sizi burada. O yüzden merak ettim.
Ay siz de hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne zamandır siz de yoktunuz ortalarda. Özlemişiz tabii.
Keriman anne bir sorun yok değil mi? Yani Derviş amcam iyi.
İyi iyi, yok bir sorun kızım. Derviş amcam turp gibi maşallah. Ben Aliye Hanım'a bir geçmiş olsun demeye geldim.
Anneannem odasında. Üşüdü biraz. Benden hırka şal istedi.
Ah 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 ah. Ay benim itikatlı çocuğum. Ay bakar mısın şuna ya? Allah'ım ya Rabbim. Ay benim güzel bebeğim. Ay görüyor musunuz nasıl anneannesini düşünüyor? Vallahi Emre Bey oğlum çok şanslısın. Böyle adı gibi melek gibi çocuğa sahip olduğun için çok şanslısın. Benim güzel kuzum. Derviş deden de çok özledi seni. Niye gelmiyorsun bize hiç? Gel tamam mı?
Ben de özledim.
Hı.
Hicran ablamla geliriz.
Aferin sana. Gel tabii. Biz böyle bahçede salıncak kurarız. Hava da güzelleşti. Tamam mı? Baban da gelir.
Gideriz değil mi baba?
Olur bir tanem. Gideriz.
Ya nereden çıktı şimdi bu hasta ziyareti? Niye haber vermiyorsun gelirken? Ya beni çok zor durumda bırakıyorsun.
Laf mı söylediğin kızım? Ha? Kadınla sofrada yemiş içmişliğimiz var. Ayıp olmaz mıydı gelmeseydim? Allah Allah. Zehra kızım. Ben Aliye Hanım'a bitki çayı getirdim. Şunu demle de şifa olsun şifa. Kızım sen de işine bak. Ben Zehra'ya tarif edeyim nasıl demleyeceğini. Sonra da Aliye Hanım'ın yanına giderim. Yabancı değilim ya. Hadi.
Senin derdin ot çöp değil Keriman Hanım. Onu benim külahıma anlat.